<laughs> Görüntüyü açayım. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi P U B G'de Evo Light Kar doksan sekiz leş yarışması.
Kar doksan sekiz leş yarışması.
Easy. <laughs> Şöyle şöyle bak, P U B G adam bak şöyle gösteriyorum bir tane bak P U B G P U B G P U B G. Artık başla bak. Hesap kurdum, başla başla başla. Oo. Kafaya bak, kafaya bak, kafaya.
Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Ama Şimşekler kanalında. Bu da abone olun.
Arkadaşlar fırlama. Arkadaşlar sus lan be, sus. Ar arkadaşlar e,
Like atın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
unutmayın. Arkadaşlar e, TikTok kanalımız da var. TikTok kanalımızda yine adımız Şimşekler iki.
Oku.
Şimşekler iki. Onu da takip edin lütfen. Ederseniz biz de sizi takip ederiz.
Ya ya ya.
Ne diyorum? Yani valla yemin ederim ki takip ederiz.
Oha. Onlarda hiç bot yok. Bizde üç tane bot var.
Onlara bot değil.
Üç tane bot var.
Bot değil lan onlar.
İşte bir Nevzat.
<laughs> Hadi ilk ben başlayalım.
Ben
Ö e, ölünce sana vereceğim leş yarışması.
K A R dokuz sekiz var.
Sniper'ı at. Sadece al onu. Al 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 al.
Tamam lan, iki tane olsun.
Hayır.
Mermi biterse bitsin. Mermi al olsun.
Boş ver mermiyi. Boş ver mermiyi. Boş ver be. Boş ver be. Boş ver be ya.
Sus.
Anam yok. Daha başlamadı ki. Daha başlamadı.
<gasps> Dürbününe bak.
Hemen.
Dürbününe bak.
Let's go. <gasps> Olamaz. Çok kötü bir şey bu. Hemen dört. Dur dur. Bak çek şu elini.
dört x orada.
Allah yanlış attık. Şunu al. Şunu at. At. Yine çek elini. Ee, ne yapacaktım?
dört x tak.
Sonra şunu da at. Ana. Tamam bakayım oldu. <laughs> Adamı götürdüm. Ana. Hile. Uy bile.
Oha. Hilesin sen.
Yeah. Ben öyleyse sana anlarım. Arkadaşlar vallahi öyle değilim, yemin ederim. Ölüm ki. Yapmayı da bilmiyorum ki. Lan salam ben. Yanlışlıkla attım. Lan. Tak. Hey. Ay çakal.
Lan dürbün niye açmıyor?
Reloading. Ama hile ya. Lan P U B G Mobile böyle ses var. Eşek gibi. Ama ben öldüm ya.
Eşek.
Turgay yok arkadaşlar ben.
Öldüm, öleceğim.
Ölmem ben ölmem. Kaç leş yaptım. Ana yaptım.
Ee, bilmiyorum.
Ana tam vuracak ya. Dur kaç leş yaptım? İki leş yapmışım. Ya.
Tam böyle.
Sıra sende. Öyle önüne. İki sıfır öndeyim şu an.
Dike.
Aha, akıllı seni. İki silah olsun mu?
Ananı babanı. Baskın yapmayın. Baskın lan. Baskın.
İşte bu. Yine iki silah olsun mu? Bir tane taramalı.
Aa. Aa.
Ne olur.
Solda adam var.
Ne olur yine.
Solda adam var.
Şundan sar.
İşte. Oha A V M'li.
Demek ki bu. Ya bir saniye yine bir saniye.
Dı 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 dı. Vurma lan.
Sana vurmadım. Değil.
<gasps> Tı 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 tı.
Aferin akıllı. Yani iki bir yani. iki bir öndeyim. Tamam. iki bir öndeyim. Yine iki, silahla besin bir tane taramalı.
Yemin et. Yemin.
Al onu.
Boş ver kanka.
A K'yi al A K. A K'yi al.
Boş ver.
A K'yi al.
Oha.
İki silah alabiliyoruz Güney. Güney.
Ne efendim?
İki silah alabiliyoruz. A K'yi al. Arkadaşlar yani A K'yi de arkadaşlar özür dilerim yani tek Güney için ben A K'yi seçtim. Çünkü ben Kar doksan sekizde Güney'den daha iyi olduğum için.
He he gel. Tamam gel.
Güney yemin ederim Güney.
Gel.
Bak. Ben senden daha iyiyim. Sen şeyde A K M'de daha iyisin diye sana A K'yi seçtirdim. Yoksa ee, Kar doksan sekiz yarışında ben sana fake atarım. Ben sana
Hatta görelim.
on beş sıfır yenen kimdi? Benim. Sen ezildin on beş sıfır bana karşı. Daha konuşuyor musun?
Allah'ım sana geliyorum.
Oha.
Allah'ım.
Salak mısın? Ya hadi ya.
Dikkat edelim, pusu kurmuşlar.
Ya yine pusuyu boş ver git dal ya. Ben daldım.
Peki lan.
A K'yi alsana. Senin sevdiğin silah o. Ben, ben en çok A K'yi seviyorum.
İstiyorsan alayım.
Alman lazım zaten. Aha, öldüremediniz. Çok kötü oynuyorsun.
Gel lan.
Ya Güney ya git dal ya. Erkek değilsin o zaman.
To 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 to.
Güney yüzün gözükmüyor elinden. Senin yüzün ha benim değil. Öf ya. Ya git ya iki iki oldu ya. Ama sen A K ilesin. Dur ben de A K oynayacağım.
Tamam.
Güney bak. Ya git adama git adama git adama.
You lovely.
Öyle yemin ederim ya.
Talak. Talak.
Dur lan.
Ülkede işte ikiye iki.
Hack açmış. Hack açma.
Yine ne yapıyorsun salak salak? ikiye iki
Sen de A K. Aha adam.
Zaten A K almış.
Öldür onları. Cenazesini kur.
Aha, orada. Ya.
Sniper'ını açsana.
Sussana.
Öleceksin mi ya?
Oha, o, o nasıl bir işaret? Bomba işaretiymiş.
A T N bombe.
Kaybol düşman. Al sana bomba. Bu ne? Bak buraya bak.
Sekiyor.
Bak bu böyle. A K'de var. Bak bu böyle.
Bu başka.
A K ayrı ya.
Adam.
Gördüm, sus. İşte orada.
Sniper.
Sus.
Seker dediğim. İnanmadım.
Yardım ettim adamlara. Aha orada. Hello.
Niye dürbün aç?
Yine bir bildiğim var çünkü, sus.
Bir bildiğim vardı, konuşuyoruz burada.
O şimdi şimdi ya ya. Benim bir şey. Uf nasıl öldürdüm ama. <laughs> Proyum. Kardeşim sekiz de beni yenemezsin oğlum.
Dürbün tak.
Oğlum.
Dürbün takar erkek.
Dürbün yok mu A K'de sanıyorsun?
Ama başka dürbün.
Ya boş ver ya. E, doğru olabilir. İki iş daha mantıklı ona. Atayım şu dört ikisi A K'den. Nerede? Aha iki iş var.
İşte.
Şurada. Allah. Hmm, bunu. Şu dört x tamam atayım.
Tamam geliyor geliyor adam geliyor.
At Allah kahretsin şunu al. Hemen at şunu, at şunu gereksiz. Şunu da at, şunu da at.
Biz gereksiz şeylerle uğraşıyoruz.
Be. Bak bak. Uf.
Bir farkla yeniyorsun beni.
İki x daha iyi. Tabii yeneceğim. Uy bu hareketi bile hatırladım. Hatta arkadaşlar bu öğret yani bil, biliyorsunuz bilmiyorsanız ben sana öğreteyim, böyle vurmak da var.
İşte adam.
Arkadaşlar bombayı da yemin ederim bomba attılar.
Adam.
Aha sıçtın sen. Oo, keşke kar kullansak. Alışmışım ya elimde ya. Kara al ya, kara al ya.
Eğilerek git sen.
Kara al yok boş ver elime diyeceğim de.
Kar doksan dokuz.
Lan ne yaptım ben, eğilmeyi karıştırdım şimdi. Koş koş koş. Gördüm seni, gördüm. Eşek sıpası. Ama alma günü ya.
Ne? Bak. Bak görüyor musun?
Of.
Lan. Biz Kar doksan sekiz ile yarış yapacaktık. A K ile yapıyoruz.
Ya boş ver ya. A K daha iyi.
He he.
Şaka. Ama A K taramalı.
Şuradan A V M çıksa.
He, çıkabilir ama. At şu gereksizleri. Neyse atma atma. Git dal. Git dal ya. Neyse at ya. Üf. Seninle mi uğraşacağız?
Al sana beş elli altı.
Bombaya sakın atma. En güzelleri.
Tamam atayım.
At. Şöyle bak, şöyle tutacaksın şöyle.
Adam! Yapma!
Neyse adamı attım.
Atma.
Attım.
Benim sayemde, yemin ederim ben benim sayemde.
Oh. <laughs>
Yok o bile sayılmıyor, o benim leşim.
Yok, sayılıyor.
Bana ne Güney? dört iki eziliyorsun.
Sayılıyor Nevzat.
Tamam üç üç. Değil mi? üç üç. Ama ben bombayı salladım adama.
Sen bombayı açtın.
Evet. Ve ben onayladım. Yani ben işaret ettim. Ya git savaşsana Güneş. Hı, onun da, canı doldu şimdi. Akıllısın ya, çok akıllısın. Ama. Aha, öldüm. Ne dedim?
Ne dedin?
Öldün dedim be.
Kelle avcısı Güney.
Yeah. <laughs> Doğru.
iki iki.
iki iki mi? üç üç lan. altı leş var, görmüyor musun?
Ha, üç üç.
<laughs> Beni görmedi salak. Beni görmedi ki, beni görmedi. Ha ölmedi.
Leşini çaldılar.
Leşimi çaldı dingalak. Danga.
Nevzat'ın leşini çaldılar. Çaldılar.
<laughs> Gel lan buraya.
Çaldılar. Ve family.
Gel buraya. Aha burada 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 gördüm seni.
Dikkat et, pusu kurmuşlar.
Kurban dedim. Seni benim ay kızım sultanım. La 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 la.
Kim kimi yeniyor? Nevzat eziliyor.
Bakayım kim kimi yeniyor. üç üç. Ağla. Ya git daha güne bak, bitti maç ha bak. otuz altı otuz dört. Tövbe yarabbim.
Ha ha.
Tövbe yarabbim.
Adam gösterin bana Nevzat'ı. Ben sizin yapacağınızı
<laughs> Al sana adam. Al sana adam. Al sana adam. Al sana adam. Ay Allah, hayır oğlum, yenme yenme. Ben
yapma.
kurtar beni Faruk Faruk. Git lan güne öleceksin, bitti maç ha.
Düştüm mapus dallarına.
Evet kurtar beni Faruk Faruk diye bir adam. <laughs> Ya hadi Güneş.
Al. Kahrol düşman, al sana bombe.
Kazandık. E üç üç bitti, bırak. Hayır üç üç bitti.
Üç üç. Bir daha.
Arkadaşlar video bu kadar olsun ve bay bay.